Çekiyorum şimdi. Bu birincisi. Tamam.
Çok güzel oldu.
Çok güzel. İkincisini dene bakalım. Tercihin ne olacak? Bak. Bu da 2 numara. Üç kenarlı ağır Arnavut oyması.
Şunu da ben görmek isterim Gamze başında. Al bakayım.
Bir de bu 3 numara. Yine üç kenarlı ağır Arnavut oyması. Aa, şöyle hafif yan dön bak, çok güzel tepesi. Dördüncüsü hangisi onu denemedim. Bir tane de onu.
Burayı da görelim. Annen de görsün.
Şu düz vardı ya en son, onu da deneyelim. 5 numara. Hayır hayır, beyaz şurada altta koydu.
İlk
Bak bu da 4 numara. Oo, pudra çok güzel oldu ama mevlüt için duadan öte.
Hangisi şu?
Gamze çok güzel.
Onu yapmıştım.
Bunu yaptım.
Diğeri hangisiydi?
Şu mu?
Allah Allah, az önce beyazı nereye koydum?
Bunu örttü, şunu örtmedi. Sen şunu görmedin.
Tamam. Onu deneyelim. Şu önündeki beyaz 5. O.
He.
Heh, o. Bak bu heh. Koza ipeği olduğu için bak yanlar nasıl yanar döner. Onu ver. O son. 5 de bu. 5 numara. Bakalım hangisi en güzeli olacak. Bak bu da çok sade, şık. Yandan çekeyim şöyle. Oo.
Bu da çok güzel oldu.
Vallahi. Annesi güzel oldu değil mi? Hepsi birbirinden güzel.
Maden güzel.